Ekonomiyi soruyoruz abi, nasıl geçinebiliyor muyuz? Cebiniz nasıl?
Vallahi hamdolsun, şükürler olsun da geçim çok zorlaştı artık. Maalesef bizi yönetenler artık raydan çıktı. Tamam mı? Dolar on sekiz dolar o sekiz olduğunda dış güçler, ama düştüğünde maalesef bu düş, dış güçler nereye gitti? İndirebiliyorsun da niye çıkarttın bu hale? Ve e, herkes de yani kağıt sektörü olsun, gıda sektörü olsun vesaire, herkes dış güç, e, dış mira, e, dışarıya bağlı olduğumuz için mecbur fiyatlar çıkıyor. Onun için de Rabbim sonumuzu hayır etsin.
Dolar düştü abi, fiyatlar neden düşmedi abi? Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Ya fiyatlar fırsatçılar var. Bir de e, tabii bunu fırsat bilip e, mazottur vesaire bunlara endeksleyenler var. E, nakliyedir vesaire. Onun için e, biraz düşeceği de zor yani. Bunlar düşüremezler yani. Fiyatı düşüremezler.
Erken bir cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin abi?
Vallahi şu an e, reise düşünmüyorum. E, diğerine hiç düşünmüyorum. Diğerleri de beş para etmez. Fatih Erbakan'ı şu an destekliyoruz yani. Genelde e, genelde herkes bunu destekliyor. Şu an yoğun bir teveccüh var. Ama inşallah e, başarılı olacak o da. Çünkü güveniyoruz.
Yapabilir mi abi?
Güveniyoruz. Çünkü e, rahmetlinin izinden gidiyor ve e, başarılı olacağına inanıyorum. Çünkü sıradan bir kişi değil. Okumuş, tahsilli, böyle e, sıradan üniversitelerden sonradan e, diploma alan değil yani ekstradan.
Daha önce AK Parti'ye mi veriyordun abi?
Ya AK Parti'ye e, verdik bir iki defa.
Pişman mısın abi?
Ya şu an son zamanda vermediğim için pişman değilim yani. Önce bir on sene, on iki sene güzel yönettiler. O zaman tabii biraz da e, gelen e, rahmetli Erbakan'ın e, milli görüş kökenliler vardı. Onları hepsini bertaraf ettikten sonra şu an gemi e, su almış gidiyor yani. Maalesef.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol. Abla soralım mı? Ekonomiyi soruyoruz abla, nasıl geçinebiliyor muyuz?
Geçiniyoruz vallahi. Niye geçinmeyelim? Geçiniyoruz.
Sıkıntı yok diyorsun abla.
E biz emekliyiz. Allah'a çok şükür. İdare edersen her türlü geçinirsin. Vallahi emekliyiz biz.
Peki erken bir cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin abla?
Oo. Kime vereceğim? Tayyip.
Tabii ki de H D P.
Neden Tayyip?
Tayyip. Tayyip'in üstüne başka kim var? Kime verelim? H HDP'ye mi verelim?
Tabii ki de H D P.
Şeye mi verelim? Tabii ki de H D P. Neden?
Erdoğan ne yaptı abla?
Neden?
Erdoğan ne yaptı?
Güneydoğu'yu bölsünler diye mi?
Evet.
He? Amerika'ya satsınlar diye mi?
Evet.
Ee,
Bazı vatandaşlar ekonomiden şikayetçi abla.
Ya.
Bunlar hakkında ne düşünüyorsun?
Başbakan?
Bazı vatandaşlar ekonomiden şikayetçi. Bunlar hakkında ne düşünüyorsun?
Oğlum bak bak ekonomiden şikayetçi de şu alışveriş merkezlerine bir, bir, bir gir de bir bak.
Sen çalışıyor musun?
Hayır.
He, o zaman konuş, biraz daha konuş. Çalış annem çalış.
Ben çalışırım, çalıştım da bak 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 ben ev işlerine de gittim.
Bak ben elli yedi yaşında çalışıyorum. Ben üç çocuk büyüttüm.
Bir dur, bir dur, bak bak.
Bak sen bir gittin bir oturdun çocuk büyüttün. Ama ben sürekli çalıştım.
Ben ne ne yaparsan yap.
Konuşuyoruz.
Bak ben bir zamanlardan biz
Bak burada gençler, bak burada var. Bak sen ben değil. Burada gençleri bir dinle. Bak şurada çocukları bir dinle.
ben emekliyim, emekli.
Sen bu çocukları bir dinle.
Zaten emekli olduğu için savunuyorsun.
Önce bu gençleri bir dinle. Bırak onlar konuşsun.
Neden? Neden emekli olduğumda savunuyorum?
Gençler konuşsun annem, gençler.
Bu, bu ülkede bu ülkedeki insanlar Tayyip Erdoğan'ın oy almak istediği kitle emekli ve cemaat cami kitlesidir. Bakın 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 hanımefendi bakın bu ülkede aç, açlık var.
Demek ki demek ki görüyor, gözetiyor. Bak on, o aşağı kap.
Bu ülkede insanlar mutfa, mutfağına yağ götüremez, mutfağına yağ götüremez olmuş.
Ne daşlık var? Ne daşlık var? Ben var ya ben ben bak bak bak.
Bakın burada burada buradaki mesele buradaki mesele Tayyip meselesi değil.
Bir dur bir dur bir dur bir dur.
Bir dakika dinle. Buradaki bir dakika dinler misin?
Bir dur. Ben burada ben burada elli senedir buradayım.
Bu ülke bak bir saniye bir dakika.
Benden benden geçti, şu çocukları düşün.
Aa,
Dur dur bir dakika
Benden benden
hayır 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 öyle bir
abla bir saniye.
geçti bitti.
şey yok.
Bak bunlar var, bunlar bu gençleri düşün.
Abla bir saniye. Melkede, bu, mel, bu melkede mesele Tayyip Ali meselesi değil. Eğer ki bir insan etrafındaki insanları herkesi yolsuzlaştırıp uzaklaştırıyorsa bir sıkıntı vardır. Bu ülkede Ali Babacan zamanında ülke dört dörtlüktü. Abdülatif Şener zamanında bu ülke dört dörtlüktü.
Ula bir dur bir dur bir dur bir dur bir dur.
Bu ülke bir dakika Erbakan Erbakan bugün bugün rahmetli Süleyman Demirel'i arar hale geldik.
O Ali Babacan dediğin var ya, Ali Babacan dediğin. O o bir dur.
Bakın burada çoluğumu çocuğumu iş götürmüyor.
Ha, sen insanı dinlemiyorsun ki.
Bakın çoluğumu çocuğu okumuş okumuş insanlar.
Öyle konuşmak var. Ali Babacan dediğin, Ali Babacan dediğin var ya.
Bu ülkede eğitim bitmiş. Bu ülkede işsizlik bitmiş.
Aa.
Bu ülkede dolar bitmiş.
Çocuklar nerede nerede?
Bak bak Tayyip'in
Bak
Okuyanlar nerede? Bir onu...
arkasından iş çevirdi o sahtekar sahtekar.
mesele mesele Tayyip. Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok.
He.
Nerede?
Öyle bir şey yok.
Ya bir söyle ondan daha hızlı hırgız var mı ya?
Okuyanlar nerede?
Ha yani öyle bir şey yok.
Bir gecede var ya faiz üzerinde var ya faiz
Bak şimdi. Bak şimdi bak abla.
Hangi işinize
üzerinde hepsi hepinizi
Bak şimdi bak bak.
gelmiyor?
parasını çaldı ya.
Ay.
Abla.
Kimin ara parasını
Dolmuşa binemiyor.
Vay.
çaldı?
Çocuklar dolmuşa binemiyor.
Dolar dolar dediniz, Türk parasını indirdiniz indirdiniz.
E dolar düştü, dolar düştü sen doları belki ömrü hayatında görmemişsin.
O.
Türkiye'de
Neden görmemişim?
Dolar düştü, deterjan da mı düştü, ekmek düştü mü?
Neden görmemişim? Nerede düştü?
Ne düştü?
E onu da sahtekarlar.
Adam kurnazdır, dış, dış güçler diyordu
Ya sen de boş boşuna
Çocuklarımız
ya.
konuşma ya.
dolmuş okula gidemiyor.
Nerede, nerede gidemiyor?
Bir
Nerede gidemiyor?
Allah Allah kendini sıkıyorsun.
onlara bir bak, bir onlara sahip çık.
Nerede gidemiyor çocuklar okula?
Otobüste dolmuşa gidemiyor, ben gidiyorum.
Nasıl gidemiyor?
Her gün onlarla para veremiyor aileler.
Bundan refah yok, bundan refah yok.
Herkesin parasını çaldılar ya.
Vallahi bundan refah yok.
Daha hayatta çalışmamışsın.
Ben yağ kuyruğuna girdim, tuz kuyruğuna girdim, tüp
Türkiye'de abla abla
Sen neyi konuşuyorsun?
kuyruğuna girdim.
Benden senden geçti. Çocuklarımıza bakalım biz. Çocuklara bak, çocuklarımıza.
Millet perişan oldu sen.
önceden önceden babamız annemiz teyze teyze
Abla, abla
Gerçekten bak bak siz
önceden bak
şimdi ben sana seni
balık
bak ön,
hele bir dakika.
hafızalısınız.
önceden babamız
Bir dakika abla.
Siz bak bak.
annemiz geleceğimizi düşünürdü.
Abla, bir dakika ben
Şimdi biz kendimizi
Bir
sana bir şey diyeyim.
düşünemiyoruz.
dur bir dur sen sus, sen orada dur sen orada dur.
Abla dur tamam. Bu kadar insan haksızdır da bir tek sen haklısın. Bu kadar insan bak.
Hayır hayır. Çünkü çünkü insanlar balık hafızalı.
Abla millet perişan oldu ya.
Biz beşte bak biz beşte Randevu kuyruğu şey.
Şimdi gene aynı. Hastane var, randevu alamıyorum.
Ya sen gidiyorsun iyileşmiyorsun, iyileşmiyorsun.
Var.
Neden iyileşmiyorum?
Doktor mu var Türkiye'de?
Neden iyileşmiyorum?
Vallahi yok ya.
Ne yok? Ne yok?
Vallahi hangi doktora gitmiyorsun, gidiyorsun iyileşmiyorsun ya.
Bak teyze, şimdi hastane var,
Herkes torpille alıyor
Ya bırakın oğlum,
randevu vermiyor.
doktor ya.
ben ben
Bak bak, hastane.
Eskiden var,
inanmam, asla
Sen
eskiden var ya
inanmıyorum.
emeklisin, sırtını dayamışsın e, Tayyip'e.
doktora gidiyordun iyileşiyordun. Şimdi iyileşmiyorsun ya.
Tabii ki savunmak zorundasın.
Nasıl inanmıyorum? Nasıl iyileşmiyorum?
Tayyip Tayyip tamam mı?
Ben, ben sana şunu söyleyeyim abi.
Benim
Ben de sana şunu özel diyeyim. Ben beş yaşındayken, beş altı yaşındayken, tamam mı? Ben hastaydım.
Allah şifa versin.
Hastanede kuyruğa girdiğim zaman bir tane kağıt liste veriyorlardı
yani
Hı.
benim elime.
Tamam.
Ben sabahın beşinde ben oraya
imzala.
Tamam.
hastaneye gidiyordum.
Şimdi
Beş bir de bir de bir de tam geldiğinde
Tam beşinde gidiyordum bak. Ben sabah namazında beni kaldırıyorlardı.
tamam,
diyorlardı ki
Beni
tamam.
numara bitti.
götürüyorlardı. Benim adımı yazıyordu oraya.
Tamam.
Tamam mı? Adımı yazdıktan sonra ben oraya geliyordum.
Heh.
Ben oraya geliyordum.
Hı.
Birisi geliyordu. Kağıdı yırttı, sıra mıra yok.
Tamam.
Hangi sıradaysan bilmiyorsun.
Ha. Şimdi ne yapıyorsun?
Muayene olmak için beşte gidiyorum.
Şimdi şimdi hast şimdi hastane var, girebiliyor musun?
Bak muayeneye gitmek için beşte gidiyorum ben. Bak şu an randevu telefondan alıyorum.
Şimdi arasana, al bakalım.
Randevuyu alabiliyorum. Önce peki şöyle dönelim, şuna dönelim.
Mesele bu ülkede mesele bak şimdi bu dolar, bir dakika, bu dolar bu dolar bu dolar bak bir dakika, madem bir dakika ma, ama sen konuşuyorsun.
Bir dakika dur. Az lafımı kesme. Eğer ki beraber beraber konuşacaksak, beraber konuşacaksak hayır.
Bu madem bu ülkede dolar on sekizde, bir dakika dinler misin?
Ben seni dinledim. Bak on dakikadır ben seni dinledim.
Dinlemedin. Hayır sanki bu ülkede dinler misin?
on dakikadır ben sizi dinledim.
Hayır dinle, sen onu dinle.
Şimdi sen de beni dinle.
Beni dinle. Allah bak bu ülkede madem ki doları on ikiye çekecekti, neden çıkarttı?
Şimdi sen de beni dinle.
Madem neden çıkardı?
Ya abi şimdi sen söyle.
Ha şimdi dolar çıktığı zaman dolar, do, ya dolar çıktı.
Yurt dışıyla bir bağlantın var mı? Yurt dışıyla bir bağlantın var mı?
Dolar çıktığı zaman dış güçler indiği zaman niye dış güçler değil?
Yurt dışıyla bir bağlantın var mı?
Ha, ayıp yapmayın. Ya, bilinçli bakın.
Bana onu söyle. De ki yurt dışında de babam oturuyor de.
Bakın. Bakın.
Var mı?
Çoluğumuz çocuğu, çoluğumuz çocuğumuz eğitim ya okuyamaz oldu.
He.
Onun eğitim okuyamıyor. Yok hastaneymiş.
Diyor ki ekonomi.
Bunlarla kanmayın.
Var mı bir tanıdığın?
Te- teşekkür ederim arkadaşlar.
Yok.
Çok bağırıyorlar. Soralım mı?
Çok güzel.
Ekonominin ekonominin neyini soracaksın abi? Ekonominin durumu ortada zaten yani şimdi.
Çok güzel geçiniyor işte herkes, baksana.
Bazıları iyi diyor abi, sıkıntı yok.
Ha.
Kim nasıl iyiymiş?
Tuzu biberi kuru olan konuşur.
Yok şimdi nereden geliyormuş yani iyi olması, neye bağlıyorlarmış bunu? Yani etraftaki hayat şartlarından doların üstündeki köpüğü aldılar.
Hayatta memnunlar her şey.
Doların üstündeki köpüğü. E, şeyin gıda fiyatlarının üstündeki köpük ne olacak abi? O köpük hala duruyor.
Demek ki memnun halinden.
Yağı bir ay önce yağ altmış bir liraydı. yüz elli liraya çıkardılar yağı. Şimdi yüz liraya ucuz diye satıyorlar millete, doğru mu? Evet, aşağı çektiler. Sözde yağı aşağı mı çektiler şimdi? Lan, lan zaten bir ay önce altmış bir lira değil miydi bu yağ? O köpük ne olacak abi? Doları su, doları göreceğiz yılbaşından sonra. Ama burada da söylüyorum herkese, on dokuz yirmi liraya gene görecek dolar. Öyle sanmasınlar. yüzde doksan dışa bağımlısın sen bu ülkede bak, tamam mı? İğneden ipliğe dolarla giriyor bu ülke, doğru mu? Eminönü, Laleli, Beyazıt, Sirkeci, Zeytinburnu. Her şey dolarla. Ben çok canlı şahit, kapalı çarşıda canlı şahit olduğum şeyler var mesela bu dolarla ilgili konuyla ilgili. Bu piyasanın içinde olan bir insanım ben. Aynı zamanda siyasetçiyim yani bir yandan da ben.
Bu şartlar altında çocuklarımıza gelecek nasıl bırakabileceğiz abi?
İşte o bak ne güzel adamsın ya. Abi şu gençlerin var ya hepsi ölü ölü. Ölü ya gençler. Aa bu kardeşim o bu. Herkes ölü ya. Öyle on sene sonrası var mı bu ülkenin? on sene sonrası yok abi işte.
Nedir biliyor musun? Önemli olan sistemdir bak. Sistemdir. Şimdi bunlar sanıyor ki ben Kılıçdaroğlu'na oy vereceğim. İşte İYİ Parti'ye oy vereceğim. Kurtaracak ülkeyi. Kurtaramaz kardeşim, tamam. Bugün Kılıçdaroğlu da gelse, Meral Akşener de gelse bir şey yapamaz. Çünkü zihniyet, mantalite, karakter orayı gerektirmiyor. Onu yapacak vizyon yok. Geliyor soruyor, diyor ki esnafa, bugün nasıl iş yaptım işte, aç mısın tok musun? Kardeşim sen bana elli sene sonra ne olacak onu söyle, değil mi? Öngörü. Bak Muharrem İnce'nin bin dokuz yüz yetmiş altı yılında bir videosu çıktı Muharrem İnce. Adam iki bin elliden bahsediyor ya. Bak Muharrem İnce'yi de savunmuyorum ben burada ama Muharrem İnce çıkmış bin dokuz yüz yetmiş altı yılında iki bin elliyi konuşuyor. Yani bu güzel bir şey kardeşim. Sen bana iki bin elliden bahset, iki bin kırktan. Bu çocuklar ne olacak? Şunların geleceği ne olacak? Bu adamın geleceği, ablamızın geleceği ne olacak? He. Gelecekle ilgili ne var? Bu gençlerin hayalleri var mı mesela? Sor adama. Var mı kardeşim hayalin?
Vallahi hayalimiz yok abi, yemin ediyorum yok.
Ha.
Lan nankör olmayan ne hayaliniz yok ya?
İşte bak insanlar.
Türkiye dünyada bir tane.
Nasıl bir tane?
Türkiye Cumhuriyeti dünyada bir tane. Var mı böyle bir şey? Elhamdülillah, hamdolsun.
Neyle övünüyorsun abi?
Neyin eksik?
Neyinle övünüyorsun?
Aşıyı buldun mu aşıyı?
Aşı, a, tabii ya, buldu tabii.
He? Al.
Elhamdülillah.
Cemaatler, tarikatların bir tanesi çıktı mı ortalığa?
Ha, Amerika'da yüz elli milyon dışarıda insan yatıyor aç. Kafir hep aç. Türkiye dünyada bir tane elhamdülillah.
Aynen abi, Almanya bizi kıskanıyor.
Şükür et, şükür et.
Çıkar telefonunu. Telefonunu çıkar.
Dünyada bir tane. Türkiye bir tane. Elhamdülillah.
Ama bak şu var bak, madem, madem toplandınız bak şunu söyleyeyim. Bu milletin bak bu milletin kendini yönetme tebaası yok. Bu millet ilk önce kendine bir şeyler katması lazım, tamam mı? Doğruyu aramaları lazım bunların. Ama tutup da işte bugün doğru Kılıçdaroğlu değil, tamam mı? İYİ Parti değil bugün doğru veya o biri bu, bu değil. Burada sizin kendi ülkenize sahip çıkıp ileriye taşıma tebaasını taşımanız lazım. Ama sen İmamoğlu'nu, İmamoğlu'nu falan filan o işler boş yani, tamam mı?
Bayrak da inmedi. Daha ne?
Burada ins bak nedir biliyor musun? İns, toplumdaki kalite siyasetteki kaliteyi arttırır. Eğer toplumda kalite olmazsa siyasette kalite olmaz. Benim siyasetçi itmem lazım böyle. İtmem lazım ki o doğru yöne doğru gidebilsin. Ama bunların hepsi tavuk dönere razı. Çıkıp demiyor ki kardeşim ben İskender istiyorum ya. Yeter lan tavuk döner yediğimiz demiyorlar yani. Toplumla ilgili sıkıntı toplumda. Ve dediğim gibi bu ülkede sistem olmadığı sürece Meral Akşener gelir aynı şeyler. Kılıçdaroğlu gelir aynı şeyler. Aynı filmi defalarca izleriz burada. Defalarca. Afganistan'ın var ya bir adım ötesine gidemeyiz. Bak Afganistan'ın halini görüyorsunuz. Üç tane çapulcu geldi çöktü ülkeye. Milletin hali perişan. Bu ülkenin genelinde yaşanıyor bunları yani.
İçin.
Hiçbirini.
Şu anda yok abi.
E ne yapalım?
Biraz Mansur Yavaş biraz böyle gözüme batıyor benim.
Aynen.
Mansur Yavaş'ın dışında bu ülkeyi kurtaracak adam yok kardeşim. Yani geçen gün bir tane İngilizce öğretmeni ya. Lan sen İngilizce öğretmenisin. Yıllarca üniversite okumuşsun diyor ki ben İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanlığına yakıştırıyorum. Tamam da kardeşim İmamoğlu'nun o potansiyelini, o vizyonunu gördün mü sen ya? Bence İmamoğlu'nda yok bu. Potansiyel vizyon yok. Ve sen üniversite okumuşsun. Senin var ya doktora yapmış, master yapmış, dört tane üniversite yapmış. Başbakana, Cumhurbaşkanı ihtiyacımız var bak bizim. Kesinlikle ilim, bilim bu şart. Yoksa e, ben şunu söyleyeyim bak bu kadar insanın içinde İmamoğlu'na eğer yakıştırıyorsa Cumhurbaşkanlığını ben daha çok o hakkı kendimde görüyorum. Benim siyasetin içinde uzun zaman yer aldım ve toplumun şu anda şu toplumun ne çektiğini çok iyi bilen birisiyim ben mesela. Halkın içinde olan birisiyim. Yemin ediyorum İmamoğlu'ndan ben daha iyi yaparım Cumhurbaşkanlığını. Eğer İmamoğlu yapacaksa abi gerek yok, beni koysunlar. Ben maaş da istemiyorum.
Her sabah kalkıyoruz zamla zam. Her sabah zamla uyanıyoruz ya.
Ha.
E nasıl olacak bu iş? Yani her gün zam geliyor ama zor yani hayat şartları.
Ha.
Tuz biberi kuru olan güzel hayat.
Aldığın fiyata bir daha alamıyorsun ya. Gidiyorsun bugün peynir otuz lira, yarın kırk lira. Ne oluyor lan bir gecede ne oluyor ya?
Yumurta almış elli milyon. Mesela her sabah zamla uyanıyoruz ya. E nasıl geçineceğiz?
Ama dediğim gibi top gençlerde bak, tamam mı?
Kiralar da alıp başını gidiyor bunlar da bu- bunu bildiği için.
Gençlerin gençlerin bu işe el atması lazım. Kendilerini geliştirmeleri lazım. Önüne bir gelecek görmeleri lazım. Vizyon lazım.
Teşekkür.